Arkadaşlar Yozgat tanıtım günlerinde harika bir kazanlar var. Burada herkes merakla bakıyor ve biz de hanımefendiye soruyoruz. Nedir bu çalışma?
Öncelikle merhaba, yayınınız için teşekkür ediyorum. Yozgat Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürüyüm. Bugün burada Yozgat'ın tanıtımı ile ilgili hazırlamış olduğumuz yemeklerin tanıtmak üzere buradayız. Ne yöresel yemekler, tamamen yöresel tatlar.
Yöresel yemeklerin.
Nereden başlıyor? Aslında hemen arkanızda görünen sağ tarafınızda 66 adet desti kebabı yaptık. Yozgat desti kebabı.
Şurada bakın. Göstereceğiz detayı, evet.
Evet, hemen yan tarafınızda Yozgat'a yöresine ait arabaşı çorbamız. Yine Yozgat, evet hemen kaz pilavı üniversitemizin yapmış olduğu.
Kaz pilavı var. Kaz pilavı deyince sadece herkes kazı Kars'ta yetişiyor diye biliyor.
Hemen şöyle yapalım isterseniz.
<laughs> Gösterelim.
Şöyle kaz pilavı, evet.
Oo, kaz çok güzel ve lezzet, inanılmaz lezzetli oluyor diyorlar.
Kaz Yozgat'ta özellikle bazı ilçelerimizde yetişen, üzerinden bir kar geçmiş olacak. Kazın lezzeti, tabii bir sezon kar geçmiş olacak derler büyüklerimiz.
Bir sezon. Lezzetli olmasını, aynen.
Lezzetinin artması için kesinlikle öyle. Hemen burada yine Yozgat mercimekli bulgur pilavımız.
Bir şey soracağım. Bu yemeklerin hepsi ilk gün için mi? Diğer günler için de yapacak mısın?
Diğer günlerde de mercimekli bulgur pilavımız sürekli dağıtımı olacak. Hemen şöyle.
Güzel.
Yine Yozgat, aynen hedik.
Hedik var. Bizim köylerde yaptığımız bulgur şey bu kaynatılıyor bulgur.
Evet, kesinlikle öyle. Hemen onun üzerine biraz sonra çedene dökeceğiz zaten.
Evet.
Şöyle kavurgamız var.
Kavurga. Bu arkadaşlar bunu,
Efendim, kavurga sacda yapılır, ot süpürgeyle karıştırılarak kavrulur.
evet.
Daha sonra üzerine hemen şöyle gelelim.
Gelelim hop.
Çedene üzerine dökülerek hem hediğin hem kavurganın, kuru yemişin atasıdır kavurgamız.
Evet.
Hem hedik hem kavurga çedene dökülerek yenilir.
Hazır çorbanın atası da tarhana arkadaşlar.
İşte bu.
Bilmeyenler öyle söyleyeyim.
Öğretelim.
<laughs>
Efendim şöyle, neden burada kuru yufka var?
İnce ekmek.
İnce kuru yufkamız var. Yozgat'ta sulu dürcük pilavı yapılır. Domatesli, biberli dürcük pilavı. Ve o yaptığımız dürcük bulgur pilavını sulu bir şekilde ekmeğin üstüne dökeriz. Daha sonra ekmek sarılarak buradan ailecek yenir.
Evet. Yumuşamış oluyor böylelikle.
Birliğin ve beraberliğin en güzel göstergelerinden bir tanesi.
Bunu duyunca Danilo Şef'in şeyi geldi aklıma. Ben de Türkiye'ye ilk defa geldiğimde diyor, salata getirdiler, ortaya koydular herkes de çatal batırdı diyor.
Çok şaşırmıştım dedi.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Sonra diyor o İtalya'ya gittiğinde ortada salata yok diyor ama diyor Türkiye'de diyor herkes ortaya salata diyor.
Evet.
Çok şaşırmış. Paylaşmayı gösteren önemli şey.
Kesinlikle.
Bizim için normal ama onlar için anormal geliyor.
Birlik ve beraberlik tabii.
Aynen.
Şöyle burada ne var? Yozgat'ımıza yöresine ait omaç yapacağız. Omaç nasıl yapılıyor? Hemen kısacık tereyağı koyduk. Yumurtalarımızı, köy yumurtalarımızı kırdık. Üzerine yufka ekmeklerimizi attık. Bol tereyağlı yufkayı karıştırdık. Ekmeğe sararak dürüm yaptık, yedik.
Bunu görünce hocam aklıma şey geldi. Mesela Karadeniz yöresinde kuymak ve kuymak falan oluyor.
<laughs>
Orada onlar mısırın çok olduğu için hemen peynirle yapıyorlar.
Evet. Şimdi tabii ki Türkiye'de birçok baklava çok ünlü.
Bak.
Kimin ünlü? Gaziantep baklavası çok ünlü. Ama biz diyoruz ki biz Gaziantep baklavasına, evet biz de Gaziantep baklavasına, Beypazarı baklavasına rakibiz.
Beypazarı'nınki de ünlü Ankara'da. <laughs>
Yozgat kuru baklavası.
Esprisi nedir?
Esprisi nedir? Hanımların elinden el açması bu.
Kaç katlı?
Kat kat yapılıyor. Kat sayısı hanımların yapılışına göre, göz kararına göre yapılıyor ve taş fırınlarda pişiyor.
Göz kararına kalmış.
Önemli olan o. Fark ettiyseniz Evet, saatlerce ağır ağır ve rengi her tarafı pespembe pişiyor.
Ağır ağır piştiği Şimdi çok lezzetli olur.
Az önce bahsettik.
Evet, geldik meşhur yemek arabaşı.
Evet, arabaşımızın hamuru bu da.
Bu çok güzel ya, tam fotoğraf çekilmeli.
Evet, kesinlikle öyle.
<laughs>
Derdimiz zaten fotoğraf çekimiydi. Hemen burada da yine Yozgat'ımızın Zafer Türk Mutfağı. Emin Bey gelin.
Aa evet, çekmiştim ben beyefendi.
Çektiniz mi?
Mutfak oradaydı ama burada yapacaklarmış.
Evet. Desti kebabını anlatacak Emin Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz sorun, ben anlatayım.
Evet, siz anlatın vallahi ne yapıyorsunuz?
Nasıl yapıyoruz?
Desti kebabımız
Evet, neler oluyor içerisinde ustam, hemen söyleyelim.
kuzu eti, domates, biber, sarımsak ve baharat çeşitlerimizden oluşmakta.
Hı hı. Kaç saatte pişiyor?
Ve içerisinde bizim hiç kimseye sırrını vermediğimiz 12 baharat çeşidimizle ve Yozgat içerisinde Türkiye'nin en büyük desti ocağı 2 metre 10 santim desti ocağımızda 1,5 saat pişiririz.
Baharat zaten en önemli şey. Oo güzel ve pişiyor şu an galiba bu arada.
Ve şu anda 66 şeklindeki ocağımızda desti kebabımız pişiyor.
Bir dakika, 66 mıymış?
Tabii tersten bakarsanız Yozgat'ın plakası 66.
Aa bak ben bu detayı anlamamıştım. Bakın. Onun fotoğrafını da çekmek lazım.
Kesinlikle.
Ne soruyor ziyaretçiler sizlere? Hemen kısaca bir değerlendirme alalım fuarla ilgili.
Şu anda ziyaretçilerimizle tam bir diyaloğa geçmedik. Açılışı yaptıktan sonra birebir ilgileneceğiz herkes.
Vallahi Yozgat kaç yıldır Ankara'ya gelmedi. Bir geldi, pir geldi.
Kesinlikle öyle. Yozgat Tanıtım Günleri en son 11 yıl önce yapılmıştı Ankara'da.
Çok oldu.
Çok olmuş.
2018'de falan oldu, iptal oldu. Onun öncesinde kaç yıl önce oldu bilmiyorum.
Evet, çok olmuş. Ama şu anda o 11 yıllık açığı kapatacak muhteşem bir açılış yaptık.
Acısını çıkarttınız galiba.
Kesinlikle öyle. Şöyle söyleyelim, sadece gastronomi değil, az sonra içeride kapalı alanda Yozgat'ın kültürel değerlerinin sahip olduğu, aynı zamanda doğal güzelliklerinin sahip olduğu değerleri göreceksiniz. Bunlardan bir tanesi Yozgat'ın konaklarının bir örneğini getirdik buraya. O konağı göreceksiniz.
Evet gördüm, maketleri vardı arada, koridorda.
Aynen öyle. Bir de çok önemli bizim için Türkiye'nin ilk milli parkı Çamlık. Yozgat'tan buraya kesinlikle öyle canlı 3 boyutlu bir çamlık yaptık.
Fotoğraf çekilme alanı var, süper. Onu da çektik.
Kesinlikle orada herkes fotoğraf çektirmeli.
Nasıl yakalamışız detayları?
Kesinlikle öyle.
Başarılar dileriz.
Şu anda bulunduğumuz noktadan Türkiye'nin ilk milli parkı Çamlık'a 217 kilometre uzaklıktasınız. Bekliyoruz diyoruz.
Ayrıca arkadaşlar Çamlık TV Ankara'da ve Yozgat'ta faaliyet gösteriyor. Geçenlerde yakaladık, röportajda yaptık.
Kesinlikle öyle. Evet, Çamlık TV'ye de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Oradan da Yozgat'ı daha yakından tanıyabilirsiniz.
Kesinlikle öyle. Çamlık TV bizim hem Yozgat hem de Ankara'da yüz haklarımızdan bir tanesi. Adıyla müsemma. Çok teşekkür ediyoruz onlara da. Sevgiler, selamlar.
Şimdi arkadaşlar çekmişiz ama bir şey atlamışız.
Fatma Hanım'a
Nohut kavurmayı atlamışız. Bakın nohut bu şekilde kavrulmuş. Ablamız anlatacak. Utanmayın, söyleyin.
Nohut <chuckles> fakir leblebisi diyebiliriz aslında.
Evet.
Önceden leblebinin olmadığı zamanda köylerde kış gecelerinde halkımızın kavurup yediği bir kuru yemiş türüdür. Önce evet, no aynen.
Kavurmanın bir değişiği. Nohut bol olduğu için nohut kullanmışlar.
O zaman tabii ucuz olduğu için birazcık da o zaman evet, bol ve ucuz olduğu için o yüzden o zamanların kuru yemişi buymuş.
Bol olduğu için. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Tabaklara koyup mısır, haşlanmış mısır gibi mi verin?
Kesinlikle öyle. Haşlanmış tabaklara koyup
Şimdi eskiden utanıyor ama şimdi artık moda oldu. <laughs>
kesinlikle öyle. Tabii niye nohut, neden bulgur, neden yeşil mercimekli bulgur pilavı? Çünkü yeşil mercimek, nohut biliyorsunuz, bulgur. Biz Yozgat olarak tahılın yeriyiz, tahıl merkeziyiz.
Evet. Güzel de yetişiyor, evet.
Dolayısıyla güzel yetişen yerden güzel mercimek, güzel nohut, güzel fasulye çıkıyor. Biz de bunların hepsini burada sergilemek istedik.
Gastronomi ayağıyla Ankara'ya fark Haberiniz olsun.
Kesinlikle teşekkür ederim. Ben iddia ediyorum burada yapılmış tüm tanıtım günleri, diğer şehirlerin de dahil tüm tanıtım günleri arasında çok başarılı olduğunu düşünüyoruz.
Gayet başarılı. Antep'e, Hatay'a falan rakip gayet güzel fikir, farkındalık oluşturacak bir çalışma olmuş, başarılar.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.